Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Güzeller Güzeli Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzdan eğlenceli bir video paylaşım geldi. Arkadaşlarıyla muhteşem bir eğlenceli paylaşım yapan oyuncumuzdan yepyeni görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yeni paylaşımları gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de oyuncumuzdan eğlenceli ve renkli tatil paylaşımları görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.